Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere bugün sıralı bir model çıkardım. Bir de beyaz kum boncuk kullandım. Hemen şöyle göstereyim iplerimi. İkisi de altın başak. 78 numara. Bu da 375 numara. 21 numara tığ kullandım. Altı batısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de şu şekilde göstereyim. Sıralı, çok güzel, çok kolay bir şekilde ilerliyor hanımlar. Zevkli de gerçekten. Böyle değişik bir model çıkardım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hemen modelimin yapılışına da geçelim. Ben modelime devam edeceğim ama sizlere yine de ilk baştan göstermek istiyorum. Krem renkli ipimi aldım, ilmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden sabitledim. Şimdi şöyle 1 santim boyunda örümcek çektim. İçine 10 tane sık iğnesi sığacak kadar tığımı 3-4 defa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Şimdi modelime ben tekrar dönüyorum. Şöyle göstereyim hanımlar. Hatta şurayı hemen söküp sizlere buradan anlatmak istiyorum. Biraz önce yaptığım gibi bu şekilde yapıyorum. Buraya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzan altından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kapattım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Buraya 2, 4, 5, 5 tane böyle 5 zincir çekerek kiprik yapıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 5. Şimdi dibindeki tığ battısından değil de hemen sıradaki tığ battısından bir sık iğnesiyle burayı sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar sıradaki tığ battısından kapattım. Yine bir örümcek. Tığımı 4 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. Bir sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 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 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 5 oldu. Yine hemen sıradaki tığ battısından bir sık iğnesiyle burayı sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. Araya bir tane bu şekilde tığ battısı atlayarak mesafe bırakıyorum hanımlar. Bunu da yapmasak daha dip dip oluyor. Çok marullanma oluyor. O yüzden bir tane tığ battısı atlayarak devam ediyorum. Tekrar örümceğimi yaptım. 1, 2, 3, 4 defa tığımı doluyorum. 1, 2, 3. tığ battısından girip önce bir, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıkıyorum. Birinci sıramız bu şekilde devam ediyor. Şimdi üst kısmını hemen göstermek istiyorum. Böyle küçük beyaz kum boncuk kullandım hanımlar.
İlmeğinizi yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Hemen şurada örümceğimin hemen içinden iki kanadından girerek başlıyorum. Hemen şöyle göstereyim. İlmeğimi yaptım. Buradaki örümceğimin iki kanadından girdim ve devam ediyorum sık iğne yapmaya. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane sık iğnesi yaptım. Hemen şurada bir boşluk var hanımlar. Şuradaki aradan bir tane sık iğnesiyle tekrar burayı sabitliyorum. Daha dik durması için. Şimdi buraya 5 tane boncuğumu alıyorum. Boncuğumu sabitledim. 1 2 3 4 zincir çektim. İlk iki boncuğumun arasından kapattım. 1 2 3 4 zincir. Diğer iki boncuğumun arasından kapattım. 1 2 3 4 zincir. Diğer iki boncuğumun arasından kapattım. 1 2 3 4 zincir. Diğer sondaki tane daha kalıyor. Hemen onların da arasından girip ilmeğimi kapattım. Son bir tane kalıyor. Onu yapmıyorum hanımlar. Hemen burada yaptığım ilk baştaki bu 5 zincirimin içinden girdim. Bir sık iğnesiyle burayı sabitliyorum. 1 2 3 4. 4 zincir çekip aynı kipriğimin içinden tekrar kapattım. Diğer kipriğimin içine bir sık iğnesiyle geçiş yaptım. 1 2 3 4 zincir. Tekrar aynı zincirim içinden kapattım. Diğer kipriğime geçiş yapıyorum. İlmeğimi sabitledim. 1 2 3 4 zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. Dördüncü kipriğimin içine girdim. 1 2 3 4 zincir çektim. Aynı yerden kapattım. 5. kipriğimin içine girdim. Bir sık iğneyi sabitledim. 1 2 3 4 zincir çektim. Kapattım.
Bu şekilde yaptıktan sonra burada 3 zincir çekerek tığ battısı yapmıştık. Hemen buraya bir sık iğnesiyle tekrar geçiş yapıyorum. Ve diğer örümceğimin iki kanadından sık iğneye yapmaya devam ediyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sık iğnesi yaptım. 11.'yi de hemen şurada bir boşluk var hanımlar. Hemen bu boşluktan hemen şuradan giriyorum. 11.'yi de buradan sabitledim. Burayı sabitledim. Buraya 5 tane tekrar boncuğumu bu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 boncuğumun arasından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer iki boncuğun arasından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer boncuğun arasından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer iki boncuğun arasından kapattım. Ve buradaki şöyle göstereyim. Son boncuğumu yapmadan hemen buradaki ilk kipriğin içinden bir sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı kipriğin içinden kapatıyorum. Diğer kipriğin içinden bir sık iğnesiyle sabitledim. 3, 4 zincir kapattım. Diğer kipriğimin içinden girdim. Bir sık iğnesiyle sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Her kipriğin içinden giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Diğer kipriğimin içinden girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Ve buradaki 3 zincir çekerek tığ battısının içinden de tekrar bir sık iğnesiyle burayı sabitliyorum. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Böyle sıralı, çok değişik, farklı bir model oldu hanımlar. Şu şekilde göstereyim. Şöyle ütülenmesi de gerçekten çok kolay.
Şu şekilde. Hem farklı hem sıralı hem de değişik bir model oldu. Yapımı da gayet zevkli. Bu şekilde hanımlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.